Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bugün sizlere üç tane olsa olur, olmasa olur uygulama tanıtacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım Fırat'cığım.
Başlayalım ilkili.
İlk uygulamamızın ismi Mustachify adlı uygulama. iOS Türkçe meali beni bıyıklandır diyor.
Türkçe meali ne Melih? Hmm.
iOS'ta ücretsiz, iOS'ta aynı, e, Android'de aynısı yok. Android'deki ismi de BoothStache. E, aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar linkini.
Ha. Bu ister.
Daha önce biz böyle bizi saç yapan programlar, uygulama denemiştik ama bu, bu sefer de bıyık yapacağız. Gerçi bu uygulama e, saç da yapıyor ama biz saç çok girmeyelim diyorum. Çünkü saç daha önce yapmıştık zaten.
Aynen zaten yapmıştım.
Burada kameraya geliyoruz. Kameradan şöyle bir seni çekelim istiyorsan. Sen kendini çek.
Benim zaten var diye ya.
Çek kendini. Bas ortaya. Bir şimdi şöyle konumlandıralım seni. Use photo diyelim, tamam. Şöyle Fırat seni oturtalım şöyle. İyi mi?
Aynen.
Use diyorum. Buradan hiç saçlara girmeyelim. Direkt sakal, sakal ve bıyıklarla gidelim.
Bence de. Saça hiç ihtiyacım yok. Ama bıyığa ihtiyacım var.
Bakalım.
Za.
Çok fark olmadı aslında ya.
<laughs> Dur.
Daha ha.
Aynen. Heh.
Bu ne sakalı?
Bu şey e, moruk. Hollandalı Pala Remzi. Hollandalı Pala Remzi oldu şimdi.
Alttan bir de siyah çıkıyor ya. Böyle enteresan şekiller var. Gérard Depardieu, je...
Bu bizim Oha Diyorum mutfakta da olabilir mesela bana bıyık.
Olabilir. Net olabilirmiş.
Şu da olur.
Şu.
E canım evladım.
<laughs> Buradan e, sakal şekil. Ay bu çok belli olmuyor ama aşağıda kalıyor. Neyse güzelmiş ama yine de.
Aynen geç geç. <laughs>
Bu doktor mu? Doktor değil. Ne bu?
Dört. Bu dur bakayım. Ee, altı yüz yıl e, şey yapmış moruk bu. Doktora moktora tezmez.
Ha yapmış.
Olmuş en sonunda.
Artık olmuş. Doğru.
Sonunda olmuş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu program, bu uygulamayla sakal bıyık kendiniz yapabilirsiniz. Bence çok
Ki zaten saçsız sakalsız olsanız daha çok şey olabilir. Yani bizde biraz sakal olduğu için.
evet. Yani güzel ama olmasa olur diyelim ve hemen devam edelim ikinci uygulamaya.
Aynen.
İkinci uygulama How Pretty adlı bir uygulama. Türkçe anlamı ne kadar ne kadar güzelsin adlı uygulama.
Pretty woman.
iOS'ta ücretsiz, Android'de ne yazık ki yok. Bu uygulama sizin ne kadar güzel olduğunuzu tartıyor. Ee, yüz üzerinden size bir puan veriyor.
Gerçi bizden güzel değil, yakışıklı çıkar. Kardeş de bakalım neler var yani.
İşte bir ben kendime bakayım. Ee,
Ben çıkayım da kanka. Oranı düşürmeyeyim.
hatta güzel poz vereyim mi?
Bak bak bak. Bayılır öyle gözleri kısayım da bakayım da etrafa dumanlı.
Use photo diyorum. Ayna ayna söyle bana benden güzeli var mı dünyada? Diyorum. doksan beş dedi bana yüz üzerinden.
Ve program hacklenmiş arkadaşlar. Hmm. Mümkün olmayan... Dur bende anlaşılır ya.
Tamam dur. Evet.
Bekle bende, bende anlaşılır.
Yeni fotoğraf diyelim. Ee, take from camera.
Take.
Vay, çok karizma baktım.
Yamuk çektin ya.
seksen dört. Yani ya zaten ya doksan beş seksen dört yani bu bence az bile.
Evet, biraz çalışıyormuş. Normal.
Yani on bir aramızdaki on bir fark yüzde on bir, şaka yapıyorum. Ee, ama bence ben kendime doksan beş, kendime doksan beş vermezdim.
Gömdü ha.
O yüzden bence bu uygulama çok süper çalışmıyor.
Aynen abi, ben doksan beş sen seksen dört Melih.
Evet, How Pretty Do I Look seksen dört demiş Fırat sana.
Ben tekim.
Ee, bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Acaba hayvanları falan gösterebiliyor mu? Mesela ben sabah bir kedi çekmiştim onu. Oha kediye.
O yüzde yüz.
<laughs> Çok güzel kedi.
Yüzde yüz bence de. Bu program var ya gönlümü de aldı.
Çok güzel kedi diyor. E, aynen öyle.
Beni benden aldı. Helal olsun.
Aynen öyle.
Yüzde yüz bence de.
O zaman hemen devam edelim son uygulamaya. Son uygulamanın ismi Massager. Masajer. Masaj yapıyor.
Evet.
iOS'ta ücretsiz, Android'de aynısı yok ama Android'de arkadaşlar masaj uygulamaları var. Biz bir tanesinin linkini aşağı koyduk. Masaj uygulamasına girdiğin zaman
Sever misin Melih sen masaj yaptırmayı falan?
yapılmasını mı? Tabii ki severim ya. Sen?
Ben de. Ben yapmayı da severim.
Şöyle şöyle kul-, kulunçların.
Yapılmayı da kanka. Çok da güzel kulu çizerim yani.
Burada farklı masaj yöntemleri var. İşte böyle olmak, işte yok shiatsu diye bir şey, yok ritimli falan gibi ya da galiba.
Kesme muhabbeti herhalde şu.
Hangisini istersin Fırat?
Ee, kanka ben şöyle şey ya, sıkma olsun.
Şu sıkmalı diyorsun. Arkadaşlar açtığım zaman zaten telefon titremeye başladı.
Melih telefonu çalıyor herhalde, bir baksana.
İyi geliyor mu Fırat?
Telefon kendi kendine masaj yapıyor.
İyi geliyor mu?
Kardeşim sadece on on ses.
Ya bir de şöyle içeriden şöyle sokayım.
Ha.
Ha. Ha, tişörtün altından. Nasıl, daha mı iyi?
Ha, bak radyasyonlu radyasyon. <laughs>
Güzel mi Fırat? Bir olayı var mı?
Abi hissetmiyorum ki.
Niye titriyor işte, ne hissetmiyorsun abi? Kafana falan sürüyor. Ay evet, çok radyasyon olmanın gerek yok aslında.
Dur bakayım. Ritim.
Ritimli. Tık tık tık. Şöyle. Oh. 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 Oh, hiçbir şey yaramıyor. Evet.
Ya kanka yine al kardeşim, gerçek bu ya.
<laughs> Aa! <laughs> Vallahi evet.
Ger- gerçek bu yani.
Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size üç tane ha, yükseltiyor dediğin moda giriyorsun değil mi?
Ama çok yükseltiyor uygulama. Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, bugün size toplamda üç tane olsa olur olmasa olur uygulama tanıttık.
Olmasa da olur.
Bu arada tam buradaki linki tıklayarak kısa süreli hafızan ne kadar kuvvetli adlı videomuzu izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.